Merhaba arkadaşlar. Tekrardan karşınızdayım. Kanalıma hoş geldiniz diyorum ilk önce. Şimdi bugünkü videomuzda ilk önce bu en çok sorulan sorulardan birisi, bu son günlerde moda olan Malta'ya öğrenci vizesi alarak geldiğimizde buradaki işte yaşantı, işte buradaki vize prosedürleri, okul, eğitim, artık ne varsa onlarla hakkında bilgi vermek istiyorum. Şimdi biz de aynı şekilde öğrenci vizesi alarak buraya geldik. En azından hani prosedürlerin hepsini takip edip bu şekilde bu videoyu hazırlama ihtiyacı duydum. Şimdi arkadaşlar bugünkü videomuzdaki sizden bahsetmek istediğim bir konu, vizeyi kendiniz nasıl alırsınız? Yani herhangi bir aracı vize, aracı bu vize danışmanlarına, herhangi bir e, bu işi yapan insanlara para veya komisyon vermeden kendiniz direkt okul veya direkt buradaki işte öğretim yurt neresiyse ayarlayıp onların aracılığıyla vizeyi alma ya da onlara vize aldırma prosedürlerinden bahsedeceğim. Şimdi şöyle bir şey var. Türkiye'de internete girdiğiniz zaman bildiğiniz gibi internete yazdığınız zaman Malta'daki dil eğitimi, dil okulları diye yazınca bir yığın okul çıkıyor. Şimdi bunların haricinde bu danışmanlık büroları olan yerler çıkıyor. Şu an Malta'dayım ben ayrıca. Ondan sonra şimdi buradaki o dil okullarının e, bağlı olduğu danışmanlara ek olarak ücret veriyorsunuz. Atıyorum sadece bir misal, dil okulu üç aylık diyelim ki bir dil okulu, yani on iki haftalık bir okulundan iki bin euro para veriyorsanız bunun haricinde en az yedi yüz sekiz yüz euro belki bin euro danışmanlık ücreti olarak vermeniz gerekiyor. Tabii size bunu danışmanlık ücreti olarak değil, komple paket şeklinde sunuyorlar. O yüzden mümkün olduğu kadar danışmanlık üzerinde değil de kendiniz, şu an biliyorsunuz çağımız teknoloji çok gelişmiş bir durumda. Gerek okula direkt mail atarak, gerek okulun iletişim numarasını alıp WhatsApp'la, işte Viber'le, Bip'le artık neyle kontak kuracaksanız okulun yöneticileriyle ya da okuldaki okulun sahibi, müdürü artık kim varsa onunla iletişime geçerek ona ayrıntılı bilgiyi, yani artık ne istiyorsanız, kaç hafta, kaç gün, işte bütün bilgileri almak için mail atarsınız ya da mesaj atarsınız. Onlar zaten size bütün bilgiyi verirler. Çünkü onlar da öğrenci ararken danışmanlık üzerine değil de mümkün olduğu kadar yani direkt öğrenci bulmak istiyorlar ki hani aracı firma aradan çıksın ve kendileri kazansın diye. Bunun için yapıyorlar. Birincisi, öğrenci en azından aracı firmaya gerek duymadan yüz iki yüz lira daha fazla para verecek okula. Bunun için, vize işlemleri için. O zaman okul tabii ki oradan kendisi bir e, ufak da olsa bir elli yüz euro fark alıyor. Ama aracı firmaya verirseniz yedi yüz sekiz yüz euro arada fark var. Okula yüz euro vermek var. Bir de aracı olan danışmanlık bu firmalara yedi yüz sekiz yüz euro vermek var. Yani aradaki farkı biliyorsunuz.
Şimdi o yüzden okuldan mesela buldunuz, okul e, buldunuz ki ben de aynı şekilde yaptım. Bulduğunuz okula mail atıyorsunuz. Veya e, WhatsApp dediğim gibi işte Viber, Messenger, artık neyi buldu, nasıl bulduysanız onu, Instagram her neyse mail atıyorsunuz. Diyorsunuz ki merhabalar, işte ben adım işte Ahmet, Mehmet, Mustafa her neyse. Ben atıyorum şu anda mesela Şubat ayının sonuna geldik. Ben burada mesela işte örnek veriyorum bir Mayıs'tan ama en az en az iki ay, üç ay öncesinden bunu yapmanız gerekiyor. Yani şu an Mart ayı diyelim. Diyelim ki Mart ayındayız şu anda. Yani üç ay, yani Haziran ayından sonraki dönem için başvuru yapmanız gerekiyor. Bir mail atıyorsunuz. Merhabalar, ben işte Ahmet, Mehmet. İşte Haziran birden örnek sadece. Haziran birden itibaren on iki haftalık İngilizce kursu eğitim almak istiyorum. İşte Türk vatandaşıyım, pasaportum hazır. Yalnız bu vize ile ilgili prosedürleri bilmediğim için bana bu konuda yardımcı olabilecek bir okul arıyorum. Sizin bu konu hakkındaki çalışmalarınız nasıldır ve bilgi verebilir misiniz diye maili, mesajı her neyse yazdığınız zaman zaten size en geç bir gün sonra, hatta aynı gün, çoğu zaman aynı gün dönerler. Diyorlar zaten onlar size. Şimdi bazı okullar, atıyorum işte az önce örnek verdim mesela iki bin euro dedim. İşte on iki haftalık okul fiyatı. Ben sana örnek verdim ki iki bin euro da çok fazla zaten. Daha düşüğe buluyorsunuz. on iki haftalık okul diyelim ki iki bin lira. Ha, okul diyor ki kimisi, siz diyor o zaman diyor bunun diyor yarısını, ücretin yarısını yani atıyorum bin eurosunu veriyorsunuz. Artı işte yüz euro, yüz elli euro, iki yüz euro her neyse yaklaşık iki yüz euro falan istiyorlar. Vize masrafı olarak veriyorsunuz. Artı bu bazı okulların kendi, yani ki çoğu okulun var, kendi anlaşmalı yeri olduğu için ya da kendilerinin belli bir kalma yeri imkanı sağladığı için size bunlarla ilgili belge veriyorlar. Yani Malta'ya geldiğinizde okulun kendi vermiş olduğu imkanlar çerçevesinde orada konaklayacağınızı belirtiyor. Bu da zaten mecbur olan bir şey. Bunu okul yapmazsa kendiniz bir otel bulup oradan rezervasyon yapmanız gerekiyor. Otel rezervasyonu da üç aylık yapmanız gerekiyor. Bunun belli bir tabii ücreti var. Onun için otel yerine okulla anlaşırsanız okul tabii ki size bunu sağlar. Ha ama şu var. Okula konuşursanız derseniz ki hayır ben sadece okul istiyorum, ben kendim kalacak yerimi ayarlarım derseniz, biz o şekilde yaptık ki iyi ki de öyle yapmışız. Çünkü bazı şöyle güneş vuruyor. Heh. Çünkü bazı okulların kalma yerleri gerçekten de e, rezil diyeyim yani. Yani tamam boyalı moyalı düzgün şey ama ekonomik masraf olarak gerçekten çok pahalıya gelen, çok pahalıya ve yani değmeyen miktarlara ulaşan yerler var. O yüzden mümkün olduğu kadar şeylere bakın, işte yorumlara bakın, okulun kalacak yer yorumlar, yorumlarını olsun, işte ya da etrafındaki olan otellerin, işte pansiyonlar, lojman artık neresi varsa onların yorumlarını okuyup ve ona göre bir değerlendirme yapın.
Ne yapacaksınız o zaman? Okul size sadece diyecek ki tamam o zaman sadece okul masrafı atıyorum işte iki bin euro. İşte bin eurosunu verdiği zaman artı işte yüz euro, yüz elli euro ne kadar derse bizde mesela doksan euro istemişlerdi vize ücreti olarak. yetmiş euro o, e, vize parası, yirmi euro da kendileri işte komisyon mu diyeyim artık ne dersiniz adına, gönderme parası ya da evrağı teslim etme parası aldı, aldılar bizden. Bunu verince bizim yaklaşık olarak üç hafta kadar içerisinde, süre içerisinde vizemiz çıktı. Öğrenci vizesini aldık. Öğrenci vizesi, vizemizi aldık. Tabii bu arada okul bize, e, bu vermiş olduğu belge içerisinde kendisi vize almamızı kolaylaştırması için, ki biz rica ettik. Dedik hani böyle böyle. Aslında rica etmedik. Biz başka bir otel rezervasyonu yaptık. Yalnız yaptığımız otel rezervasyonu hostel olarak geçtiği için bunu, e, vize veren işte konsolosluk, yabancılar polisi kabul etmediğini söylediler. O zaman dedim peki nasıl yapabiliriz? Onlar bizim adımıza bize bir tane form gönderdiler. Yani bu eğitim süresi içerisinde o okulda ikamet edeceğimize, yani okulun konaklamasından yararlanacağımıza dair bize bir belge verdiler. Biz bu belgeyle vize başvurusunu yaptık. Daha doğrusu onlar yaptılar. Hani bir vize başvurusunu biz yapmadık. Biz ne yaptık? Türkiye'den pasaportumuzu buraya Malta'ya okula gönderdik. Okul oradan kağıtlarını hepsini kendisi ayarlayıp biz bu arada tabii vizeyle pasaportla beraber e, sigorta yaptırmıştık. Sigorta kağıtlarını gönderdik. E, yaklaşık olarak bir dört bin euro kadar hesapta para gösterdik. E, şeyi banka hesabını onun dök-, dokümanını aldık. Sigorta dediğim gibi üç aylık sigorta. Hatta biz üç buçuk aylık yaptırdık. Ondan sonra e, banka dekontu gönderdik. Başka ne gönderdik? Bu kadardı. Sadece bu ikisi gönderdik yanlış hatırlamıyorsam. Ki buydu yani. Onun harici gerisi zaten hepsini kendileri hallettiler. Şimdi siz de aynı şekilde bunu yapacak olursanız ha, banka hesabına tabii ki üç dört bin euro mümkünse bulundurun. Çünkü en azından okullu yani masrafınızı kendiniz karşıladığınızı ya da sizi işte referans olacak anne babanızın karşılığını bilsinler. Bu önemli. Çünkü paranın yani kimin tarafından karşılanacağını bilmeleri önemli. Bu yüzden bu şart yani. Tabii ben ha orada bir de şey yaptım. Ee, kendim şey yazdım. Ne onun adı? İşte dilekçe gibi şu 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 şahsın işte eğitim masraflarını tarafımca karşılanacaktır deyip bir dilekçe gibi de bir şey ekledim vize ek evraklarına. O şekilde yaptım. Siz de size atıyorum babanız, anneniz, işte dayınız, enişteniz her kimse size bu eğer şeyi ekonomik olarak destek verecekse bir böyle bir dilekçe gibi bir şey alın, evrakların arasına koyun, gönderin beraber. Sıkıntı yok. Onlara gönderebilirsiniz. Ha, kredi kartı dekontlarını işte foto, e, kredi kartı fotokopilerini aldık. Aynen bak şimdi aklıma geldi. Kredi kartı fotokopilerini ve en son işte üç beş gün öncesinde yapmış olan bir işlem. Hemen gidin mesela Migros'a, BİM'e, A yüz bir'e hemen oradan o kartla. Kartın çünkü biliyorsunuz o faturanın fişin üzerinde şey yazıyor. Kartla ödediğinde dair belge çıkıyor. Onu da istiyorlar.
Ondan sonra oradaki numaraya bakıyorlar. Ha tamam, bu kart hala aktif. Yani kapanmış kartı kabul etmiyorlar. Yani artık insanlar aydı biliyorsunuz bazı durumlardan dolayı. Bu şekilde vizemizi aldık. Gelirken de şimdi çoğu arkadaşlarımız uçak bileti tabii ki alıyorlar, uçak biletini direkt almak zorunda olduklarını düşünüyorlar. Arkadaşlar direkt uçak bileti almak zorunda değilsiniz. Böyle bir şey yok. Biz gelirken de İtalya'ya geldik. İtalya, Milano'dan, Milano'dan direkt buraya uçakla geldik. Zaten arada bir saat bir aktarma süresi vardı. Hemen geçtik oradan. Bir, ki bu Covid esnasında bile hemen polisle görüştük. Bir saatlik transit olduğumuzu söyledik. Hemen geçtik. Ne bir kontrol ne bir sıkıntı, herhangi bir şey olmadı. Almış olduğunuz vizeyle direkt buraya gelebilirsiniz. Çünkü zaten İtalyanlar biliyorlar Malta'ya gelen öğrencilerin, yani İtalya'dan çoğunlukla transit gittiğini. Fiyat olarak daha uyguna geldiği için biz bu şekilde yaptık. Bunu sunduğumuzda bizden ne konsolosluk bir herhangi bir ek bir evrak istedi, ne İtalya'da gittiğimizde herhangi bir şey soruldu. Kimse bir şey sormadı. Vizemizi gösterdik, pasaportları verdik, kaşelere basıldı, gönderildi. Yani bu şekilde. Şimdi buraya gelirken demek istediğim şu arkadaşlar, bayağı bir uzattım videoyu. Uymanız gereken arkadaşlar bu üç dört tane kuralı tekrar söylüyorum. Bir, evraklarınızı mümkün olduğu kadar fazlasıyla hazırlayın. Kredi kartı dokümanları olsun, işte onların bu alışveriş yaptığına dair bir işte fatura fişlerini olsun, kalacağınız yerin ayarlanması, ondan sonra vize başvuru formu zaten genelde okullar kendisi dolduruyor sizin adınıza, onu zaten hallediyorlar. Siz doldurup gönderirseniz olur, gönderebilirsiniz. Yani o şekilde yap- yapabilirsiniz pasaportla beraber. Ondan sonra yani evraklarınızı iyi yapın. İki, bunları yaptıktan sonra takip şeyinde okulla devamlı kontak içerisinde olun. Herhangi bir şey oldukları zaman eksik evrak veya bilgilenme lazım olduğu zaman hemen ulaşabilsinler size. Bunu iyi takip edin. Üç, mümkün olduğu kadar gel, gelirken de yani insanları buraya biz e, geldikten sonra işte burada eğitimimizi alacağız. İşte burada kalma gibi niyetimiz yoktur. üç aylık sadece eğitim amaçlı geldiğimizi yani bu insanın bilmesi lazım. Çünkü bazı biliyorsunuz art niyetli diyeyim insanlar gelip burada kalmak istiyorlar ki art niyetli değil miyim diye yapan insanlar da var tabii ki. Şartlardan dolayı maalesef öyle. Yani madem her iki tarafta nasıl istiyorsanız kendiniz öyle yapacaksanız biz ona zaten bir şey diyemeyiz. En azından başlamışken işinizi düzgün yapın. Kağıdınızı, evraklarınızı düzenli hazırlarsanız hiçbir sıkıntı olmaz. Kimse size yok efendim sen direkt Malta'ya niye gelmedin? İstanbul'dan uçak var, Türk Hava Yolları'nın, yok efendim İtalya'dan aktarmalı olmaz. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Size sordukları zaman neden aktarmalı? Oradan bulmuş olduğum bilet daha uygun olduğu için ben yüz elli euro verip de İstanbul'dan Malta'ya direkt geleceğime ben seksen euroya İtalya üzerinden geldim mesela. yetmiş euro bugün Türkiye'de altı yüz küsür lira para yapıyor mesela. Ben de onu yani size söylüyorum. Öyle bir şey yoktur. Korkmanıza gerek yok. Bunu yani dediklerimi ama bunu yani söylemeniz gerekiyor. Çok iyi İngilizce bilmenize gerek yok. Zaten adamlar sizden İngilizce bilmenizi beklemiyorlar. Çünkü sen zaten öğrencisin. Yani oraya eğitim almaya gideceksin.
O yüzden de herhangi bir şeyi korkmadan söylerseniz kimse ha doğru, evet çok doğru, tamam der. Pasaportunuza, vizenize kaşesini vurur ve sizi Avrupa'ya gönderir arkadaşlar. Şimdilik söylediklerim bu kadar. Bir sonraki videomda daha ayrıntılı, daha e, ve bu danışmanlık üzerinden bahsedeceğim size. Umarım o videomu da takip edersiniz, izlersiniz. Umarım bir fikir sahibi olursunuz. Herkese şimdiden Allah'a emanet ediyorum. Herkese iyi günler, iyi akşamlar, her ne deseniz. Hepinize hoşça kalın diyorum. Bay bay.